Merhaba arkadaşlar, Güney Marmara bölgesindeyiz. Güney Marmara bölgesinde e, kış döneminde kullanılan e, bir keki, kek tarifini evde yeni başlayan arıcılarımız için e, ben de yapacağım. dört kovana kadar kullanabileceğimiz bir e, tarif. Yani bu kekle birlikte dört kovan rahatlıkla e, bir ay, bir buçuk aylık bir kek ihtiyacını karşılıyor. E, yavrulama devam ettiği için, bize e, deniz kenarına yakın olduğumuz için, kovanlarda e, yavrulama devam ettiği için e, ballı polenli e, kek vermek zorunda kalıyoruz. Kullanacağım malzemeler: silikon spatula, e, plastik yaklaşık yedi litrelik bir e, kap, tartı, gram tartı ya da bulamazsak büyük e, ev tartısını da, dijital ev tartısını da kullanabiliriz. Çift çekilmiş pudra şekeri sıfır nokta on beş mikron dedikleri, dondurucudan çıkardığımız taze polen ve market balı. Bu e, kovanın kendi balını kullanırsanız en iyisi o. Ama eğer bulamazsanız, kovanın kendi balını bulamazsanız e, ya da kendi balını ayırmadıysanız sağımda, e, bunun içinde ilkbaharda şuruplu e, balı da, balı da kullanabilirsiniz bu kek için. Herhangi bir çiçek balı, ucuz olanlardan da olsa olur. Önemli olan e, içinde bir miktar da olsa bal olması. Oranlarımız bire sekiz oranında, yani bir bal sekiz pudra şekeri oranımız bu. Yani bal ve pudra şekeri oranımız bu. E, polen oranımız toplam e, kilogramın yüzde beşi kadar polen, taze dondurulmuş polen. Yani şöyle yapabiliriz. Pudra şekerimiz kadar karışım yapacaksak pudra şekerimizi tartıyoruz. Daha sonra pudra şekerinin tarttığımız kilogramını sekize bölüyoruz. Ee, çıkan sonuç kadar gramda bal koyuyoruz. Daha sonra ikisini toplayıp yüzde beşini alıyoruz. yüzde beşi kadar da taze polen katıyoruz. Ve bu şekilde bir karışım elde ediyoruz. Şimdi ben karışıma başlayacağım. Evet, e, mini tartımız üç kilodan fazla tartmadığı için bu ev tartısında deniyorum.
Evet, üç kilo iki yüz gram pudra şekeri. üç bin iki yüz gramı sekize böldüğüm zaman dört yüz gram bal katacağım. üç bin iki yüz gram, dört yüz gram da bundan katacağım. Toplam üç bin altı yüz gram yapacak. üç bin altı yüz gramın yüzde beşi kadar polen katacağım. O da yüz seksen gram polen katacağım. Kabın da arasını alıp üzerine dört yüz gram bal ilave ediyorum. Yaklaşık yüz seksen gram taze polen ve kalan pudrayı içine döküyorum. Üzerine döktükten sonra silikon spatula ile karıştıracağım. Silikon spatulanın özelliği en son karışımı poşetlerken geride bir gram bile bal bırakmaması, plastikten kolayca sıyırabilmek. Karışımı bir tur alt üst ettikten sonra soğuk su dökerek, azar azar soğuk su dökerek kıvamını soğuk suyla ayarlıyorum. Sıcak su dökmüyorum. Karıştıra karıştıra bu hale getirdim. Biraz daha karıştıracağım. Keki tamamen karıştırdım ve özellikle de yumuşak kıvamda yaptım ki arılar e, buzdolabı poşetiyle üstten çerçeve üstünden verdiğim zaman, buzdolabı poşetini delerek verdiğim zaman rahatlıkla e, yalayabilsinler diye. Biraz daha kıvamı koyu olursa ve kovanda nem olmazsa e, keki yalamayabilirler, alamayabilirler ama e, zayıf arılar dahi olsa nail, üstüne naylon olup bu yumuşak kıvamdaki keki de buzdolabı poşetiyle çerçeve üstünden verip buzdolabı poşetine de delik delindiği zaman rahatlıkla alabildiğini birkaç yıldır tecrübe ettim. Koyacağınız buzdolabı poşetinin çok fazla e, adi olmaması gerekiyor. Onun için de bu büyük marketlerde olan buzdolabı poşetlerinden ya da e, en küçük boy çöp poşetlerinden kullanabilirsiniz. Çöp poşeti kullanırsanız çöp poşetinin de adi olmaması gerekiyor. Hemen yırtılabilir özellikle olmaması gerekiyor. Biraz dayanıklı olması gerekiyor. Çerçeve üzerine iyice yayabilmek için ben en küçük boy çöp poşeti kullanıyorum. Çöp poşetini silindir bir kaba yerleştiriyorum kolay dolum için. Silikon kaşıkla istediğim kadar dolduruyorum. Ve daha sonra Bastırarak yayıyorum ki çerçevelerin üstüne kolayca dağılabilsin. Bunun için e, kat çerçevelikse genişliğini, kaç çerçeve araya koyacaksanız genişliğini ona göre de ayarlayabilirsiniz. Ona göre uca doğru yayabilirsiniz. Ucuna denk gelen yerden bağladım. Siz daha da az koyup ince yapabilirsiniz. Eğer kovan kapağıyla çerçeve arasında fazla bir boşluk yoksa bunun yarısı kadar koyup yaklaşık iki kepçe, üç kepçe koyup rahatlıkla ince de yapabilirsiniz. Evet, ince bağladıktan sonra buradaki gibi hava oluşursa bu havayı kovana koyarken delerek havasını almanız gerekiyor çerçevelerin üstüne koyarken. Silikon kaşık iyiydi. Geride bir şey bırakmadı. Kaşıkta kalanları da poşetin kenarına sıyırdım. Evet. Tartalım bakalım ne kadar geliyor. Tam dört kilo geldi. dört kovana birer kilo kadar düşmüş oldu. Bize bu kışı atlatır.